Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aytunç. Bugün sizlere Clash of Clans'ta savaş taktiklerini öğreteceğim. Bir bakalım öncelikle. 50 arkadaşımız katılmış savaşa ve 42 oranında bir saldırı olmuş. İlk önce bir isterseniz birincimizin yaptığı bir saldırı izleyelim. Her şey çok güzel. Şu anda full'e yakın bina. Her şey full. Güzel bir taktikle arkadaşımız ilerliyor. İlk başta tabii kraliçeye, şifacılara destek veriyor. Tabii kraliçesi biraz düşük seviyede olduğu için biraz zorlanıyor. Ama başarıyor tabii ki. Evet, şu anda devlerle ilerliyor. Şu anda eritti resmen ya. <laughs> Resmen eritti. Evet arkadaşlar, devam ediyor ama binayı alabilecek mi sanmıyorum. Ve şu anda hepsi zaten bitmiş durumda ve %52 ile savaşı noktalıyor.